Sen bu şiiri okurken ben çoktan bu şehirden gitmiş olacağım. Artık ne özlemini duyacaksın bıçak yarası, ne de telefonların çalacak gece yarısı. Ve bu zavallı yüreğim olmayacak artık. Kaprislerin hedef tahtası. Seni sana, beni bir akıl hastanesine bırakıp gideceğim bu şehirden. Nasılsa kavuşamadım sana. Nedense bütün çıkmaz sokaklar adresim oldu. Ve nedense bütün kırmızı ışıkları üzerime yaktın. Ne yaptımsa bir türlü sana yaranamadım. Artık adressiz, ışıksız ve öylesine ıssızım. Dünlerin kadar eskiyim. Verdiğin acılar kadar paslıyım. İşte çıkıp gidiyorum hayatından. Nasılsa fark etmez senin için. Belki çok şanslı, belki de en yaşlıyım. Artık pusulam hasreti, saatin yalnızlığı ve takvimler sessizliği gösteriyor bana. Neylersin? Yolcu yolunda gerek. Belki senden sonra adam olur bu asi yürek ve dersini alır da bu sevdadan bir daha boyundan büyük denizlere açılmaz, asılmaz kürek. Yarın bu saatlerde ben yollarda olacağım. Sen kim bilir kaçıncı uykuda. Masal mavisi bir rüyada. Ve elbette bir korsan yüreğin yine pusuda. Oysa ilk defa sesimi duymayacaksın. Sistemlerin sahipsiz, soruların cevapsız kalacak. Belki ilk defa içini kemirecek yokluğum. Tanımadığın bir korku içini saracak. Ve ilk defa kendinle hesaplaşacaksın. Ne olur, ne oluyor, ne olacak? Sonra bir gözü kör, bir kulağı sağır, bir ayağı kırık, bir kolun kesik düşeceksin yollara. Yani baştan başa yarım, yani baştan başa eksik, yani baştan başa eksik. Bütün duvarlar üstüne yıkılacak. Belki ilk defa unutuldum diyerek için sızlayacak. Ve sen bu şiiri okurken ayrılığımız çoktan başlamış olacak. Belki de son tesellin sana yazdığım bu son şiir olacak. Ve kim bilir unutulmuş bir gecenin tam ortasında, başucundaki bir radyoda uykusuz bir şair yüreğini çınlatacak ve bir daha fısıldayacak kulaklarına sana adanmış bu satırları. Bütün şehirler uyur, İstanbul uyumaz ve bir gün bütün sevenler unutur seni ama bu şair, bu şair yürek asla unutmaz. Asla, asla unutmaz.